Mayasız Ekmek Bayramı'nın kutsal toplantısı geldi. Bugün, Mayasız Ekmek Bayramı'nın ruhu başlıklı vaazla, Tanrı'nın sözünü birlikte incelemek için biraz zaman ayıralım. Mayasız Ekmek Bayramı ile ilgili olarak, tutku bayramı olarak da kabul edilebilir. Daha basit bir ifadeyle, İsa Mesih'in çarmıha gerildiği ve çarmıhta kaderiyle karşılaştığı günü ifade eder. Mesih'in çarmıha gerilmesinin acısını ve O'nun fedakar yaşamını yansıtarak, bugün işlediğimiz, tövbe ettiğimiz günahları düşünmeli ve bu bayramı Mesih'in acısına da ortak olmak için almalıyız. Kutsal kitap aracılığıyla, Mayasız Ekmek Bayramı'nın Mesih'in ruhunu büyük bağlılık, fedakarlık ve insanlığı kurtarmak için O'nun hayatından vazgeçme sevgisini tam olarak nasıl somutlaştırdığını öğrenelim. Ayrıca Sion'un tüm çocukları bu sevgiyi kilisedeki kardeşlerimize, komşularımıza ve tüm insanlığa yaymalıdır. Hem eski antlaşmada hem de yeni antlaşmada mayasız ekmek bayramındaki ibadet ritüelleriyle ilgili birçok öğreti olsa da, Bugün bu festivalde bedenlenen Tanrı'nın kurban ruhunu keşfetmeye odaklanacağız. Matta 26. bölüm 47. ayete bakalım. 2000 yıl önce bugün olan Mayasız Ekmek Bayramı'nda meydana gelen olayların tarihsel açıklamasıdır. 47. ayete bakalım. İsa daha konuşurken, 12'lerden biri olan Yahuda geldi. Yanında, baş kahinlerle halkın ileri gelenleri tarafından gönderilmiş kılıçlı sopalı büyük bir kalabalık vardı. İsa'ya ihanet eden Yahuda, kimi öpersem, İsa odur, onu tutuklayın diye onlarla sözleşmişti. Doz doğru İsa'ya gidip, selam, Rabbi diyerek onu öptü. İsa arkadaş, ne yapacaksan yap dedi. Bunun üzerine adamlar yaklaştı, İsa'yı yakalayıp tutukladılar. 2000 yıl önce, İsa Mesih insanlığı kurtarmak için bu dünyaya geldi. Yaptığı hiçbir şey kendi yararına değildi, bunun yerine sadece çocuklarına kurtuluş vermek için bedene bürünmeyi seçti. İsa Mesih, cennette günah işleyen günahkarları kurtarmak için, bu dünyaya gelmek için cennetin tüm ihtişamını ve hatta tahtını bir kenara bırakarak büyük fedakarlığı yaptı. Yine de, göksel günahkarların, yani getirdiği kurtuluşun tebalarının kendilerini kurtarmaya gelen Tanrı'ya nasıl davrandığına yakından bakın. Ona ihanetlerini işlemekten çekinmediler. İsa Mesih'i tutuklamak için nasıl plan yaptıklarının sahnelerini görebiliriz. İhanet sahnesi matta kitabında canlı bir şekilde kaydedilir. 56. ayete geçelim. 56. ayete bakalım. Ama bütün bunlar peygamberlerin yazdıkları yerine gelsin diye oldu. O zaman öğrencilerin hepsi onu bırakıp kaçtı. İsa Mesih'i dua ettiği Zeytin Dağı'na kadar takip eden öğrencilerden biri, 30 gümüş sikke karşılığında İsa Mesih'e ihanet etmeyi planlamıştı. Bu yeterli değilmiş gibi, sonuna kadar onu takip etmeye söz veren öğrencilerin geri kalanı, İsa Mesih'i terk edip kaçmak gibi üzücü ve acı verici bir eylemde bulunuyorlardı. Bu dünyaya yalnızca bizi günahlarımızı bağışlamak ve kurtarmak için geldi, ancak yine de İsa Mesih'in 2000 yıl önce kurtuluşumuz için bu dünyaya geldiğinde yaşadığı acının sahnelerine tanık oluyoruz. Matta 26. bölüm 62. ayete bir göz atalım. Başkahin ayağa kalkıp İsa'ya, hiç yanıt vermeyecek misin, dedi. Nedir bunların sana karşı ettiği bu tanıklıklar? İsa susmaya devam etti. Başkahin ise ona, yaşayan Tanrı adına ant içmeni buyuruyorum, söyle bize, Tanrı'nın oğlu Mesih sen misin, dedi. İsa, söylediğin gibidir karşılığını verdi. Üstelik size şunu söyleyeyim, bundan sonra insanoğlu, Nun, kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutları üzerinde geldiğini göreceksiniz. Bunun üzerine başkahin giysilerini yırtarak, Tanrı'ya küfretti, dedi. Artık tanıklara ne ihtiyacımız var? İşte küfürü işittiniz. Buna ne diyorsunuz? Ölümü hak etti diye karşılık verdiler. Bunun üzerine İsa'nın yüzüne tükürüp onu yumrukladılar. Bazıları da onu tokatlayıp, ey Mesih, peygamberliğini göster bakalım, sana vuran kim dediler. Lütfen kurtuluşa ihtiyacı olanlar, yani günahlarından bağışlanması gerekenler tarafından gerçekleştirilen eylemlere yakından bakın. Onlardan biri, İsa Mesih'i para için düşmanlarının eline sattı, en çok imana sahip olması gereken diğer öğrenciler, sadece kendi zor durumlarını düşünerek İsa Mesih'i terk ettiler ve sadece kaçtılar. Bu bizim doğamızdır, doğamızı ve Tanrı'nın bizi bu festivalin ruhu aracılığıyla kurtarmak için nasıl geldiğini anlamaya ve düşünmeye çalışmalıyız. 26. bölüm 69. ayete geçelim. 69. ayette şöyle yazılmıştır. Petrus ise dışarıda, avluda oturuyordu. Bir hizmetçi kız yanına gelip, sen de Celileli İsa ile birlikteydin dedi. Ama Petrus bunu herkesin önünde inkar ederek, neden söz ettiğini anlamıyorum dedi. Sonra avlu kapısının önüne çıktı. Onu gören başka bir hizmetçi kız orada bulunanlara, bu adam Nasıralı İsa ile birlikteydi dedi. Petrus ant içerek, ben o adamı tanımıyorum diye yine inkar etti. Orada duranlar az sonra Petrus'a yaklaşıp, gerçekten sen de onlardansın. Konuşman seni ele veriyor, dediler. Petrus kendine lanet okuyup ant içerek, o adamı tanımıyorum, dedi. Tam o anda horoz öttü. Petrus, İsa'nın, horoz ötmeden beni üç kez inkar edeceksin, dediğini hatırladı ve dışarı çıkıp acı acı ağladı. En büyük imana sahip olduğu düşünülen Petrus bile, İsa Mesih'i tanımıyorum diyerek Mesih'i inkar etti. Üç kez reddedildiği gün, bugün mayasız ekmek bayramıdır. En büyük imana sahip olduğu düşünülen öğrenci Petrus bile İsa Mesih'i üç kez inkar etti. Yahuda Iscariot, düşmanlarından 30 parça gümüş için İsa Mesih'e ihanet etmekten çekinmedi. Sadece bu değil, ona en yakın olduğu söylenen diğer öğrencilerin onu nasıl terk edip kaçtıklarına da bakın. Babamızın bu gibi durumlarda gösterdiği sabrı ve tahammülü gerçekten düşünmeliyiz. Tanrı, cennetin tüm ihtişamını, hatta yukarıdaki konumunu ve tahtını bir kenara bırakarak onlara en zarif kurtuluş armağanını vermek için bu dünyaya geldi, ancak kurtarıcılarına nasıl davrandılar? Lütfen bu konuya daha yakından bakın ve üzerinde düşünün. Tanrı'nın huzurunda insanlık, bu isyankar eylemleri utanmadan veya pişmanlık duymadan gerçekleştirmektedir. Matta 27. bölüm 21. ayete geçelim. 27. bölüm 21. ayete bir göz atalım. Vali onlara şunu sordu, sizin için hangisini salı vermemi istersiniz? Barabba'yı dediler. Pilatus, öyleyse Mesih denen İsa'yı ne yapayım diye sordu. Hep bir ağızdan, çarmıha gerilsin dediler. Pilatus, o ne kötülük yaptı ki diye sordu. Onlar ise daha yüksek sesle, çarmıha gerilsin diye bağırışıp durdular. Pilatus, elinden bir şey gelmediğini, tersine, bir kargaşalığın başladığını görünce su aldı, kalabalığın önünde ellerini yıkayıp şöyle dedi, bu adamın kanından ben sorumlu değilim. Bu işe siz bakın. Bütün halk şu karşılığı verdi, onun kanının sorumluluğu bizim ve çocuklarımızın üzerinde olsun. Bunun üzerine Pilatus onlar için Barabba'yı salıverdi. İsa'yı ise kamçılattıktan sonra çarmıha gerilmek üzere askerlere teslim etti. Onları kurtarmaya gelen kurtarıcı ile ilgili olarak, bu sahne bize insanlığın Tanrı'ya ve eylemlerine karşı tutumunu gösterir. İsa Mesih'i bir hayduttan bile daha kötü olarak gördüler. Hırsızı bırakın, İsa Mesih'i çağırmaha ger diye bağırdılar. Buna ek olarak, onun kanı üzerimizde ve çocuklarımızın üzerinde olsun diye bağırdılar. 2000 yıl önce, şu anda böyle kötü niyetli sözler söyleyen seslerini dinlerken Tanrı'nın kalbini hayal edin. Onları kurtarmak ve günahların bağışlanmasını sağlamak için bu dünyaya iyi niyetle geldi. Yine de Güçlü bir imana sahip olduğu söylenen Petrus ve aynı zamanda 12'lerden biri olan Yahuda İskariot gibi öğrenciler, Tanrı'nın huzurunda bu kadar acımasız eylemlerde bulundular. Ayrıca, Tanrı'yı beklediklerini iddia eden İsrailliler bile, haydut yerine İsa Mesih'i çağırmaya gelmekte ısrar ettiler hem kendilerinin hem de torunlarının İsa Mesih'in çarmıhta dökülen kanının bedelini ödeyeceklerini bağırdılar. Mesih'in kurtarmaya geldiği insanlardan bugün katlandığı türden bir muameledir. Ancak 27. ayetten itibaren İsa Mesih'in bu insanlara karşı hiçbir nefreti olmadığını görebiliriz, aksine onlara acıdı ve sessizce tüm yüklerini kendi üzerine taşıdı. 27. ayete bakalım. Sonra valinin askerleri İsa'yı vali konağına götürüp bütün taburu başına topladılar. Onu soyup üzerine kırmızı bir kaftan geçirdiler. Dikenlerden bir taç örüp başına koydular, sağ eline de bir kamış tutturdular. Önünde diz çöküp, ''Selam, ey Yahudilerin kralı!'' diyerek onunla alay ettiler. Üzerine tükürdüler, kamışı alıp başına vurdular. Onunla böyle alay ettikten sonra kaftanı üzerinden çıkarıp kendi giysilerini giydirdiler ve çarmıha germeye götürdüler. Bu sahneleri tek tek incelerken, fiziksel babanız işlemediği günahlar yüzünden acı çekiyor olsaydı nasıl hissedeceğinizi hayal edin. Onun çocukları olarak nasıl hissederdiniz? Böyle bir şeyi izlemek tamamen dayanılmaz olurdu. O alay konusuna ve hakarete ilk elden tanık olmak, herkesin kendine bu tür şeyler nasıl olabilir diye sormasını sağlar. Ancak, tüm bu olayların işlediğimiz günahlar, yani İsa Mesih'in bizim yerimize acı çekmesi nedeniyle gerçekleştiğini anladığımızda, kendimize şu soruyu sormalıyız, bugün tutumumuz nasıl olmalı? Bu dünyaya cehenneme mahkum olan insanlığı kurtarmak için geldi, ancak onun giysilerini çıkardılar, başına dikenli bir taç yerleştirdiler sağ eline bir değnek koydular onun önünde diz çöktüler ve onunla alay ettiler onun yüzüne tükürdüler ve selam sana yahudilerin kralı diyerek asayla başına vurdular onunla alay etmek için kaftanını giydiler ama sonra kaftanını onun üzerinden çıkardılar Matta 27. bölümde, insanlığın Tanrı'ya karşı böyle bir utanç ve hakarete ne ölçüde sahip olduğunu açıkça görebiliriz. Yine de tüm bunlara rağmen, bu insanların önünde sessiz bir koyun gibi katlandı. Sabırlı ve hoşgörülüydü. Onlara karşı hiçbir öfke göstermedi ve başka bir gazap şekli sergilemedi. 27. bölüm 32. ayete bakarak devam edelim. Dışarı çıktıklarında Simon adında kireneli bir adama rastladılar. İsa'nın çarmıhını ona zorla taşıttılar. Haçın ağırlığı İsa Mesih'in taşıyamayacağı kadar ağır olduğu için, Romalı askerler Kireneli adamı onun yerine haçı taşıması için bulmak zorunda kaldılar. Bu, İsa Mesih'in karşılaştığı durumun ciddiyetini gösterir. Mayasız Ekmek Bayramı'nın tarihi sahnelerine her baktığımda, İsa Mesih'in bu dünyaya nasıl geldiğini ve biz günahkarları kurtarmak için çarmıha gerildiğini hatırlatıyor. Görkemli Tanrı'yı bu dünyada hak ettiği gibi onurlandırıp tedavi edemesek de, insanlık ona buradaki günahkarların en kötüsünden, bir hayduttan bile daha kötü davrandı. Ayrıca sadece kendi hayatlarını nasıl kurtarabileceklerini düşünerek kaçarken ona ihanet eden, onu inkar eden ve onu terk eden öğrencilerine de tanık oldu. İnsanlar İsa Mesih'e ölümünü talep ederek günahlarının bedelini kendi kanlarıyla ve çocuklarının kanıyla ödemeyi teklif ederken bile Tanrımız onlara merhamet dolu gözlerle baktı mayasız ekmek bayramının ruhuna doğru bir şekilde sahip olmak için hatırlamamız ve yanımızda taşımamız gereken onun ezici lütfunu ve sevgisini gösterir. İsa Mesih'i Tanrı'ya inananlardan bir istekte bulunmaya iten şey budur. Mahta 16. bölüm kitabına dönelim. Matta 16. bölüm 24. ayet. Sonra İsa, öğrencilerine şunları söyledi, ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin. Haç, gerçek bir haça atıfta bulunmaz, ancak acıyı sembolize eder. Beni takip etmek isteyen, beni takip etmenin acılarına katlanmalıdır demek istedi. 25. ayette İsa Mesih şöyle diyor. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. Ardından gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni takip etsin ve cennetin sonsuz krallığına kadar beni takip etsin diyerek bizi aydınlattı. Bütün kibirinizi ve gururunuzu bırakın, çarmıhınızı alın ve yalnızca insanlığı kurtarmak amacıyla tüm kalbinizde beni takip edin. Mayasız Ekmek Bayramı'nın ruhu budur. Bu dünyaya insanlığı kurtarmak için iyi bir niyetle gelmesine rağmen, insanların İsa Mesih'e karşı tutumları ve duruşu alay, aşağılama, zulüm ve her türlü utanç ve aşağılanmayı içeriyordu. Kutsal kitap, onları kurtarmaya gelen Mesih'in hayırsever iradesine nasıl sırt çevirdiklerini gösterir. Yine de Mesih'in onlara karşı konuşmak için ağzını açmadığını da görebiliriz, kırkıcıların önünde bir koyun gibi sessizdi. O halde, bugün Mesih'in hayatından hangi yolu öğrenmeliyiz? 1. Petrus 4. bölüme geçelim. 1. Petrus 4. bölüm 13. ayete bir göz atalım. Tersine, Mesih'in acılarına ortak olduğunuz oranda sevinin ki, Mesih'in görkemi göründüğünde de sevinçle coşasınız. Mesih'in adından ötürü hakarete uğrarsanız, ne mutlu size. Çünkü Tanrı'nın yüce ruhu üzerinizde bulunuyor. Hiçbiriniz katil, hırsız, kötülük yapan ya da başkalarının işine karışan biri olarak acı çekmesin. Ama Mesih inanlısı olduğu için acı çeken, bundan utanç duymasın. Taşıdığı bu adla Tanrı'yı yücelsin. yücelsin. Tarihin, Mesih'in bu dünyaya insanlığa iyiliğini bahşetmek için gelmesine rağmen, onun lütfuna büyük ihtiyaç duyanların ona böyle bir kötülükle davrandığını nasıl kaydettiğini bir düşünün. İyi haberi gerçek bir yürekte insanlığa iletirken kendi zor durumlarımızda karşılaştığımızda, babanın önümüzdeki zor müjde yolunda nasıl yürüdüğünü her zaman hatırlamalıyız. Bu anlarda tüm bu denemelere dayanmayı ve sabırlı olmayı öğrenmemiz gerektiğine inanarak annenin fedakarlığını da düşünmeliyiz. 1. Petrus 2. bölüm 18. ayete bir göz atalım. Ey hizmetkarlar, efendilerinizin yalnız iyi ve yumuşak huylu olanlarına değil, ters huylu olanlarına da tam bir saygıyla bağımlı olun. Haksız yere acı çeken kişi, Tanrı bilinciyle acıya katlanırsa, Tanrı'yı hoşnut eder. Çünkü günah işleyip dövüldüğünüzde dayanırsanız, bunda övülecek ne var? Ama iyilik edip acı çektiğinizde dayanırsanız, Tanrı'yı hoşnut edersiniz. Nitekim bunun için çağrıldınız. Mesih, izinden gidesiniz diye uğrunuza acı çekerek size örnek oldu. O günah işlemedi, ağzından hileli söz çıkmadı. Kendisine sövüldüğünde sövgüyle karşılık vermedi, acı çektiğinde kimseyi tehdit etmedi, davasını adalette yargılayan Tanrı'ya bıraktı. Bizler günah karşısında ölelim, doğruluk uğruna yaşayalım diye günahlarımızı çarmıhta kendi bedeninde yüklendi. Onun yaralarıyla şifa buldunuz. Çünkü yolunu şaşırmış koyunlar gibiydiniz, şimdi ise canlarınızın çobanına ve gözetmenine döndünüz. Bugün, Mayasız Ekmek Bayramı'nın ruhunun, 1. Petrus 2. bölümde verilen bu öğretiyi kapsadığı görülebilir. Hristiyanlar olarak hayatımızı yaşarken, çevremizden çeşitli denemeler, iftiralar, engeller ve zorluklarla karşılaşıyoruz. Kurtuluş hakkında tanıklık eder ve müjdeyi çevremizdekilere en iyi niyetle vaz ederiz, ancak bazen rakiplerimiz bize hırsızlardan daha kötü davranır, zaman zaman çeşitli iftira ve alay biçimleriyle. Ayrıca çevremizde sevgili imanlı ailemiz var. Bazen inançlarımızı paylaştığımız iman mensuplarımız arasında bile bize rahatsızlık ve zorluğa neden olan durumlarla karşılaşabiliriz. Bu ne zaman olursa önce göksel babamızın yürüdüğü ıstırabın yolunu düşünelim ve kendimize soralım. Onlara kötülükle mi karşılık vereyim yoksa kötülüğü iyilikle mi yeneyim? Bunu yaparak Tanrı'nın yürüdüğü gibi ayak izlerini takip edebileceğiz ve müjdenin işi son günlerde tamamlanacaktır. Kötü ve adaletsiz davranışlarla karşılaştığımızda tepki vermenin çeşitli yolları vardır. Her şeye sevgiyle mi karşılık vermeliyim, yoksa onlara acı ve ıstırap vererek misilleme mi yapmalıyım? Birçok yol var, ama Tanrı'nın bize her zaman gösterdiği bir yol var. Kötülüğü iyilikle yen bize tüm kötülüklerin üstesinden daha yüksek, daha yüce bir iyilik biçimiyle gelmeyi öğretir. Günahlarımız nedeniyle bu dünyaya gelen ve bizi kurtarmak için bu tür acılara katlanan Mesih'in yaşamını düşünün. Çarmıha gerilmesi için hiçbir neden yoktu. Çarmıhta bir mızrakla delinmesi veya kırbaçlanması için hiçbir nedeni yoktu. Ancak kutsal kitap, Peygamber Yeşe'ye kitabında şöyle kaydeder, her şey suçların ve günahların yüzündendi. Günahlarımız nedeniyle onun bu acıyı çekmesine neden olan biziz. O halde günlük hayatımızda, Mesih'in acısının yolunu takip edebilmeliyiz ve sonuna kadar bu acıya dayanabilmeliyiz bu bu kadar acı çekti ve anne bu kadar acı çekti diye düşünmeliyiz. Böyle güzel bir ruhla kötülüğe kötülüğe karşılık vermek yerine kötülüğü iyilikle yenmeliyiz. Bunu yaptığımızda Tanrı'nın müjde işini bugün bile tamamlayacağına inanıyorum hayatımızda asla istemediğimiz birçok hoş olmayan durum var. Böyle rahatsız edici bir durumla karşılaştığımızda, Tanrı'nın çarmıhını düşünelim. Onun çarmıha gerildiği mayasız ekmek bayramının ruhuna nasıl sahip olacağımız ve Mesih'in acılarına nasıl katılacağımız konusunda bir kez daha uyanalım. Sizden Mesih'in acısının ayak izlerini takip eden Siyon'un çocukları olmanızı istiyorum. Rahatsız edici bir durumla karşılaştığımızda iyi yanıt vermeliyiz. Hayatımızda uygunsuz bir şey olduğunda, mayasız ekmek bayramının ruhunu hatırlamalı ve kendimize, kötülüğe kötülükte karşılık mı vermeliyim, yoksa kötülüğü iyilikle mi yeneyim, diye hatırlatmalıyız. Hepimizin birçok dua ile Tanrı'nın ayak izlerini takip edebileceğimizi umarak, Tanrı'nın bize, iyi bir iş çıkardın, dediğini duyabileceğimizi umarak, bugünkü vaazımı bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.